Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yanımda arkadaşımla beraber tanıtayım isterseniz. Onun adı Mete Kaan Aslan. Bursa'da kendisi yaşıyor. Biz de şimdi bugün Bursa'ya geldik. Buraları gezeceğiz kendisiyle beraber. Ama bir AVM'ye geldik Bursa'da, rastladık. Ve burada çok güzel bir çerezci Mustafa mıydı?
Evet.
Çerezci Mustafa adında bir dükkanda çok değişik şeyler gördük, bulduk ve aldık. Şimdi sizin bununla paylaşmak istiyoruz bu aldıklarımızı. Şimdi size bunları paylaşacağız. İlk hangisinden başlayalım?
Ondan başlayalım.
Tamam. Chucky Fanta. Chucky Punch. Bu yanlış hatırlamıyorsam 250 lira mıydı neydi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Yok. 100, 200, 150, 150.
150 ya 250 ya 150 arkadaşlar.
150.
Şimdi bunun tadına bakacağız.
Ne? Acaba nasıl lan?
Acaba nasıl? 1, 2, 3. İlaç gibi. Çok ağır.
Kalpol. <laughs>
Kalpol. Kalpole benziyor.
Aa, Kalpol'ün asitli gibi bir şey ama beğendim ben.
Ben hiç beğenmedim. İlaç gibi böyle. Kalpol'ün böyle çilekli hali biraz asitli hali, öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar çikolatamıza geçiyoruz. Bu çikolata yani Türkiye'de hiç yok arkadaşlar. Hiç.
Ama,
Hiç yok ama ben bir kere denemiştim.
ama bulduk.
Ama bulduk. Hiç denemedim, pardon, özür dilerim. Yanlış karıştı. Ve arkadaşlar ilk defa deniyoruz.
Bir dakika.
O kadar heyecanlıyım ki.
Şey deneyeceğim. Şöyle, he, tamam.
Feastables. Mr. Beast. Şimdi bu çikolatayı tadacağız, deneyeceğiz ve sizi bilgilendireceğiz.
İlgilendireceğiz.
Açıyoruz bismillah. İnşallah güzeldir. Onun üstüne ağzımızı tatlandıracak bir çikolata arıyorduk.
Bak paylaş yazıyor. Şurası.
Burada Feastables yazıyor arkadaşlar. Burada ters gözüküyor.
Aha, evet.
Feastables yazıyor. Biraz daha açıyoruz. Üstte de Mr. Beast yazıyor. Altta Feastables, üstte Mr.
Çok şey yapmışlar ya.
Beast. Şu büyüklükte bir şey.
Telefon.
Telefon gibi. Alo. Böyle bir şey. Bölüyoruz. Bunu şuraya koyalım. Ben de dedim.
Evet.
Tepkini göster. Güzel mi?
Ama sonra onlar geri dönüyor.
Bu ne oğlum? Çok değişik.
Bir ay sonra veririm.
Çikolatanın üzerine Fanta içiyor. Güzel mi? Eminim.
Güzel. Bayağı. Güzel. Bak. Güzel.
Bence güzel ama onca değil bence.
Oyun güzel.
Hı, tamam.
Şunu da göstersene.
Bunu. Ve arkadaşlar biz bu AVM'de geldiğimiz Lua diye reklam yapmıyorum ama Lua diye bir kafede şöyle bir kruvasan aldım. Ve bunu da size bilgilendireceğiz. Bu kafe hakkında, bu kafede ne yiyebilirsiniz hakkında sizi bilgilendireceğiz. Bu AVM'ye geldiğinizde. Bu AVM'nin ismi nedir Mete?
Loa.
Ha?
Loa.
Oraya söyle.
Loa arkadaşlar alalım mı?
Kafenin ismi Lua. Bu AVM'nin ismi Mete.
Ergin konsept.
Ne?
Ergin konsept.
Ergin Konsept. Evet. Şimdi bunu tadacağız.
Diyorlar ama.
Tamam.
Ergin konsept diyorlar.
Gerçek ismi ne?
Öyle.
Tamam, Ergin Konsept.
Benim bildiğim öyle.
İnşallah öyledir.
Öyledir ya. Yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Evet. Burada hangi tatları yiyebilirsiniz, hangi tatlar hoşunuza gidebilir diye size bilgilendireceğiz arkadaşlar. Şimdi kruvasanımıza bakıyoruz. Bakıyoruz. İçinde muz var, çikolata var. Ve kruvasan çok sert. Bakalım nasıl?
Çok ses çıkıyor baksana. Yok. Çok sert lan.
Bence kötü.
Çok sertmiş. Dur. O bu o kadar sert ki.
Çok sert arkadaşlar. Dağılıyor ve ben sevmedim açıkçası. Ben sevmedim sen. Meyve yiyek ne yapalım? Arkadaşlar. Kruvasan düştü, kruvasan düştü, kruvasan.
Arkadaşlar çok sert.
Ya yiyemiyor mu ki?
Çok sert. Yiyemiyoruz ki arkadaşlar. Bakar mısın?
Başla.
Meyvelerini yiyek, ne yapalım? Meyvelerini yiyoruz. Meyvelerini tatlandıralım. Burada eğer fondü yerseniz çilekleri, meyveleri güzel mi bakalım.
Ha, çok güzel.
Arkadaşlar buraya geldiğinizde kruvasan yemeyin. Çok kötü. Ama size bağlı. İstiyorsanız yiyebilirsiniz. Ama bize çok güzel gelmedi açıkçası.
Güzel güzel.
Ama meyveler güzel. Burada fondü yemenizi tavsiye ederim.
Yok be.
Burada fondü yesinler ya. Çilek çok güzel, muz çok güzel. Bir de kreması hoşuma gitti.
Güzel yapan şey zaten kreması. Ne yaptın? Yesene. Öyle. Dur ben.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizi bilgilendirmiş olduk. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bay bay.